Kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika haberiyle karşınızdayız. İçişleri Bakanlığı'ndan yeni koronavirüs genelgesi, oteller sadece müşterilerine yemek hizmeti verebilecek. Son dakika haberine göre İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine konaklama tesislerindeki restoranlar konulu genelge gönderdi. Genelgeye göre otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranlar sadece konaklama yapan müşterilerine yemek hizmeti verebilecek. Bu işletmelerde 22.00'dan sonra müzik yayını olmayacak ve dışarı paket servisi de yapılamayacak. İçişleri Bakanlığı denetimler ve ihbarlar üzerine otel ve konaklama tesislerinin restoran ile lokantalarına yönelik valiliklere genelge gönderdi. Sadece konaklama yapan müşterilere hizmet verilecek. Genelgeye göre otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranlar sadece konaklama yapan müşterilere yemek hizmeti verebilecekler. 22'den sonra müzik yayını yapılmayacak. Otel ve konaklama tesislerinde bulunan restoran, lokanta ve diğer salonlarda saat 22'den sonra her türlü müzik yayını yapılmayacak. Genelgenin detayları şöyle. Yeme içme yerleri için getirilen kısıtlamaların istisna tutulan otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranlar sadece konaklama yapan müşterilerine yönelik yemek hizmeti verebilecek. Otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranların dışarıya paket servisi yoluyla satış yapmalarına müsaade edilmeyecek. Bu yerlere yönelik denetim faaliyetleri yoğunlaştırılacak ve etkinliği arttırılacak. Kolluk kuvvetlerince yapılan denetimlerde otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranlarda bulunan müşterilerin kimlik bildirme kanunu çerçevesinde bildirimde bulunan kişiler arasında olup olmadığını muhakkak kontrol edilecek. Kimlik bildirme kanunu çerçevesinde yapılan bildirimlerle otel ve konaklama tesislerinin kendi kayıtları arasında tutarsızlık olup olmadığını denetleyecek. Otel ve konaklama tesislerinde bulunan restoran, lokanta ve diğer salonlarda saat 22'den sonra müzik yayını, canlı müzik, kayıt dinletilmesi ve benzeri her türlü yayın dahil hiçbir şartta yapılamayacak. Vali ve kaymakamlarca yukarıda belirtilen esaslar doğrultusunda Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 27. ve 72. maddeleri uyarınca il ilçe Umumi Hıfzıssıhha Kuralları kararlarının ivedilikle alınması ve uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmeyecek. İdari işlem tesis edilecek. Belirlenen esaslara aykırı uygulama yaptığı veya eğlence yeri şeklinde faaliyetlerinde bulunduğu tespit edilen otel ve konaklama tesislerine Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ve Turizmi Teşvik Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari işlem tesis edilecektir. Adli işlem başlatılacak. Konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesi kapsamında gerekli adli işlem başlatılacaktır. Bu konuda haberler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalda kalın, abone olup bildirim zilini açın.